Ey Rahman, her şeye rağmen rahmetiyle saran Rabbimiz! Darlığı veren de sensin, darlığın arkasından ferahlığı getiren de sensin. İçimizi daraltan ne varsa al Allah'ım, kafamızı karıştıran, ruhumuzu tüketen her şeyden bizi uzaklaştır. Bizi bağışla, bizi affet, bizi kendi nefsimize bırakma. Karanlıkta kalmış duygularımızı senin nurunla aydınlat. İçimize yerleşmiş kırgınlıkları sil. Kalbimizi kin ve kibirden arındır. Bizi yalnızca senin razı olduğun kullarından eyle. Kendimizi unutsak da sen bizi hatırladığın gibi biz de seni unutmadan sana layık bir kul olarak yaşayalım. Bu cuma günü hürmetine rızkı dar olanlara genişlik, borç içinde olanlara ferahlık, işi olmayanlara helal kazanç nasip eyle. Helalinden bereketli, huzurlu rızık ver bizlere. Evimize huzur, soframıza bereket, gönlümüze sabır indir. Hasta olanlara şifa ver, yaralı gönüllere deva ver, ümidi kırılmış kalplere yeniden umut ver. Tüm hastalıklarımıza acil şifalar ihsan eyle. Manevi bunalımlarda olanlara ferahlık ver. Senin şifan her şifadan üstündür. Senin kudretin sınırsızdır. Ey Vedud, sevgisi sonsuz olan Rabbimiz, sevgi ver bize. Hakkı bilen, hakkı seven, hakkı yaşatanlardan eyle bizleri. Kalbimize merhamet, dilimize şükür, hayatımıza hikmet yerleştir. Bizleri güzel kullarla dost eyle. Bizleri seni seven ve senden başkasına yönelmeyen kullarından eyle. Ey hafız olan Rabbimiz, ailemizi, sevdiklerimizi, çocuklarımızı, evlatlarımızı görünür ve görünmez her türlü beladan, kazadan, musibetten koru. Onları sana emanet ediyoruz. Rahmetinle, nurunla koru ve muhafaza eyle Rabbimiz. Ey her işin sonunu takdir eden Rabbimiz, işlerimizi hayırla sonlandır. Ey doğru yolu belirleyen ve hidayet eden Rabbimiz, bizi doğrudan ve doğru kullarından ayırma. Kalbimizi sevginle, aklımızı hidayetinle aydınlat. Yaratılışımızı güzelleştirdiğin gibi ahlakımızı da güzelleştir. Sana kul olmayan kula kul olur. Senden uzaklaşan nefsine köle olur. Bizi senden uzak eyleme. Sen bizi bize ve kullarına terk etme.
Ey izzet ve azametin, onur ve şerefin sahibi Rabbimiz! Sen kime izzet verirsen o yükselir. Sen kimi alçaltırsan onu yüceltecek kimse yoktur. En büyük onur ve şeref senden gelendir. İnsanlara karşı küçük düşmekten, alay konusu olmaktan sana sığınıyoruz. Bize katından izzet, şeref ve onur bağışla. Bizi iyi kullarına sevdir. İyi kullarını da bize sevdir. Zalim olmaktan, zulme uğramaktan ve ahiret azabından sana sığınıyoruz. Amin.